Darboğaz köyümüzden hayırlı günler, hayırlı işler. <coughs> Emin Yenel.
Hey.
Hadi çık bakalım ne iskele.
Tamam yok iskele iniyor.
Emin Ödekici. Emir Bey'in yeğeni. Ertan emmi ne oldu bu yeğeni çıkmıyor yukarıya?
Bir gün olur çıkar inşallah ya. Cesaretlenecek.
Büyüyecek diyor ha?
Büyüyecek.
Biraz da büyüyün ondan sonra.
Dallanacak, serpilecek.
Ama
Gelip hep cihana hüküm sürecek.
çocuklukta bizim kahramanımızdı Emin dayı. Güçlüydü, cesurdu. Nerede hani lan o güçler? He? O pazılar nereye gitti?
Enişten iyi çek sen enişteni.
Eniştem Harun mu?
Vurmuş enişteni, Harun enişteni.
Vurmuş eniştem dayım neyse o Harun eniştemiz. Evet, şuraya bir havalandırma borusu koyduk oraya anket sıranı. Oraya bir ağzına süzgeç koyacağız.
Yalnız bura
Dubellerimi de atıyoruz. Ertan Usta şimdi filelere başlıyor. Fileler atar. Sıvacı Ertan Usta. Ha, şu cepheyi de göstereyim şöyle. Buranın da lambiri vuruluyor şu anda alt kısmı. Çatının alt kısmının lambiri. Buraya da bir kat sıvası yapıldı. Sövelerine geçeceğiz. Ondan sonra.